İlimize gelen bakan ve devletin en üst düzey yöneticilerinin halkla buluşmasının önünde vekiller bariyer olmaya devam ediyor. Düzce'yi vuran 3 ilçe 23 köyü direkt etkileyen sel felaketi sonrasında yapılan çalışmaları yerinde görmek ve bilgi almak için Düzce'ye gelen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Afat Kriz Merkezi'nde bilgi aldıktan sonra Akçakoca ilçesine giderek selin tahribatını yerinde gördü. Ancak İçişleri Bakanı Soylu'ya yaşanan seli anlatma işini sel yaşanırken mecliste olan iki vekil AK Parti Milletvekili Ayşe Keşir ve MHP Milletvekili Ümit Yılmaz üstlendi. Sele birebir tanık olan Belediye Başkanı Okan Yanmaz ise diğer yetkililer gibi dışarıda kaldı. Bütün bakanlara her an ulaşabilecek milletvekillerinin bakanı yakın markajı alması ve sele birebir tanık olan hem Belediye Başkanı Okan Yanmaz hem de vatandaşlar ise sorunlarını anlatamadı. Milletvekillerinin gelen bakanlara yakın bariyer olma çabası ise tepkilere neden oldu.